Taşınmaz Mal Komisyonu'na ilişkin mevzuata saygı duyarak ama en önemlisi Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin, Avrupa İnsan Hakları Değerler Sistemi'nin içinde kalarak sorunun çözülmesi gerekir.
Daha ne isterik? Yani biz insanlara, dünyaya mesaj vereceğiz ki biz bu Kıbrıs sorunundan zarar gören Maraş'taki mülk sahiplerinin, Rumların ve Türklerin veyahut da bu değerlerin, yani Maraş'taki değerlerin, insan hakları değerlerinin söz etmiyorum, kalıp böyle çürümesinin veya orada yatırım yapmış olan uluslararası nitelikli şirketlerin ki o oteller değerlerini bu Avrupa İnsan Hakları değerleri sistemi içerisinde kalarak iade etmeye, haklarını iade etmeye, kullanılabilir hale getirmeye çalışıyor. Bundan daha güzel bir şey olabilir mi? Dünyaya vereceğimiz daha güzel bir mesaj olabilir mi? Gelsin başkaları da, Birleşmiş Milletler mi, Avrupa Birliği mi, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne gidebilir konu ansızın bir şekilde. Onun metotları, süreçleri var. Ondan hukukçular ilgilensin.
Evet.
Giderse mahkemenin kendisi bize söylesin. Nasıl yaparsak bu değerler sistemi içerisinde kalabiliriz. Yani burada Sayın Büyükelçi'nin ortaya koyduğu çerçeve bizi çok rahatlatır. Dünyayla iletişimimizi güçlendirir. Hani bütünleşme falan diyecektim, geri aldım. Önce iletişim kuralım da sonra bütünleşiriz. Tamam mı? Bundan daha iyi bir açıklama beklenemezdi.